Evet, tekrar birlikteyiz. Doğru Tercih devam ediyor. Tekrar hoş geldiniz. Günümüz güzel, mutlu geçsin. En çok tercih edilen dal psikoloji. Şimdi onu konuşacağız. Kiminle konuşacağız? Işık Üniversitemizin Fen Edebiyat Fakültesi Psikoloji Bölümü Öğretim Üyesi Yardımcı Doçent Doktor Sayın Nazlı Neftçi hocamız bizlerle birlikte. Efendim şeref verdiniz, ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Şimdi Nazlı hocam bize öyle bir şey söyleyin ki bugüne kadar, bu tarihe kadar psikolojiyle ilgili duymadığımız bir şey olsun. Yeni bir şey olsun. He, e, hep şunları söyledik, hep şunları duyduk. İşte psikoloji çok tercih ediliyor, işte bütün adaylar yazıyor. Hani T M e, puan türünde herkes klinik psikolog olmak istiyor, olamayanlar endüstri psikolojisi, psikoloğu oluyor falan filan. Hep duyduklarımız bunlar, sorduklarımız da bunlar. Başka bir şey var mı?
Özellikle çok tercih edildiği için klinik psikolog adaylarına veyahut da e, o alanda eğitimlerini almak isteyen öğrencilere ben önemli bir hatırlatma yapmak istiyorum. Genellikle şöyle bir yanılgı oluyor. İşte dört senelik psikolojiyi bitirdikten sonra ben hemen bir e, ofis açarım ve danışan görürüm.
Hı hı.
Bu anlayış kısmen yıkıldı. Özellikle bu klinik psikoloji yüksek lisans programlarının biraz daha revaçta olmasıyla e, öğrenciler daha bir bilgilendi, bilinçlendi bu konuda. Fakat e,
Yani bu işin öyle olmadığını anladılar
ya aslında tabii yani klinik psikoloji yüksek lisansı da siz terapist olacaksanız e, yani e, daha ayrıyetten teori ve süpervizyon adı altında e, denetimli hasta göreceğiniz birçok saati, yüzlerce saati içeren bir psikoterapi eğitimine de tabi olmanız gerekiyor.
anlamına gelmiyor.
E, yani
Peki bu süreç ne kadardır yaklaşık? Hani şartlara göre değişir gerçi ama.
valla bu elbette bu seçtiğiniz ekole göre değişiyor ama kabaca iki ila beş yıl arasında olduğunu söyleyebilirim. Bu psikoterapi eğitimini isterlerse klinik psikoloji yüksek lisans programına devam ederken bu eğitimleri eş zamanlı gerçekleştirebilirler. Dilerlerse e, yüksek lisans eğitimini tamamladıktan sonra da e, böyle bir eğitime başlarlar.
Peki şu da çok kritik bir soru esasında. Bunu da netleştirmekte yarar var. Şimdi diyelim ki hani ben de psikolojiye çok meraklıydım. Yazdım, tutmadı. Kardeş olan dallardan birine girdim. Sosyal bilimlerden, sosyoloji olabilir, felsefe olabilir.
Evet.
Yüksek lisansımı klinik psikolojide yapabilir miyim? Bu bir. Beni alır mısınız yahut da alırlar mı? Yoksa psikolojide okumadığım için bu olay kapanmış mıdır?
Bu üniversiteden üniversiteye göre değişiklik gösteriyor. Ee, Işık Üniversitesi alan dışı öğrencileri klinik psikoloji yüksek lisans programına kabul etmemekte.
Hı hı.
Ee, çünkü klinik psikolojiye girmeden öğrencilerde çok ciddi bir psikoloji nosyonunun olması gerekiyor.
Evet, yani o altyapının oluşması gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Fakat hani e, bunun mümkün olduğu üniversitelerinde mevcut olduğunu söyleyebilirim.
E, alan derken ille psikoloji değil, e, psikolojik danışmanlık, rehberlik, e, tıp öğrencilerine de biz e, imkan sağlıyoruz. Yani çok alan dışı da saymıyoruz onları.
Anladım. Peki çift anadal yapmak kolay mı? Yani diyelim ki gene size giremediğimizi varsayarsak, hı hı. işte sosyoloji, felsefe gibi e, rehberlik, psikolojik danışmanlık. Gerçi formasyon biraz daha farklı ama e, sizinle çift yapabilir miyiz? E, yapamazsak geçebilir miyiz? Ondan sonraki süreç nasıl işler?
Ondan sonra e, bunu tercih eden öğrenciler de oluyor. Psikolojiye e, bir şekilde puanları hani yetişmediği zaman e, psikolojinin yine hani sosyal bilimlerde kardeş bölümlerini tercih edip daha sonra yatay geçiş hı hı. yapma imkanları oluyor. Elbette ki bu öğrencinin başarı durumuna da bağlı bir şey. Çünkü belirli bir not ortalamasını tutturmaları gerekiyor.
Gayet.
E, dilerlerse yatay geçiş e, yapmadan hani çift anadal olarak da hani psikolojiyi de programlarına dahi bu daha da yüksek bir not ortalaması gerektiriyor. Elbette mümkün. Bu tamamen öğrencinin motivasyonuna, azmine ve başarısına bağlı.
Peki niye psikoloji bu kadar tercih ediliyor? Onu hani e, psikolojik yönden araştırdınız mı? Sebebi nedir?
Psikolojik yönden soracak olursanız, cevap verecek olursam, <laughs> bilmem belki insanlar birbirlerini daha iyi anlamak istiyor. Ee, belki...
Ya, mesela çocuklara ben soruyorum, e, diyorlar ki yani insanlara yardımcı olmak için. Ama <laughs> evet, ama her iş insanlara yardımcı olmak için, öyle değil mi?
Ay, o çok klasik bir cevap. Aslında ya evet, evet kesinlikle.
Yani sadece bu psikolojiye özgü bir durum değil.
Elbette ki değil, elbette ki değil. Ee, hani işin psikolojisinden ziyade yine ilk baştaki konuya ben geri dönecek olursam, e, öncelikle hani hani dört sene hadi okurum, iki sene yüksek lisansı hani yaparım, ondan sonra ofisi <laughs> açarım, hani böyle hem havalı bir iş baktığınızda yani.
Peki sizde de var mıydı öyle bir düşünce e, ilk girdiğinizde bu bölüme?
Ee, ben biraz perfeksiyonistim herhalde. Ee, daha ben hani lisanstayken klinik psikoloji yüksek lisansı hedeflemiştim. Şimdi öğrenciler daha şanslı. Bizim zamanımızda o kadar fazla üniversitede evet seçenek yoktu kesinlikle.
Bu kadar şey yoktu, olanak yoktu. Peki e, klinik psikolojiyi e, olmazsak, olamazsak ya da o kadar süreci göze alamazsak e, başka ne olabiliriz?
Hı hı.
Ve e, hani iş sahası denildiği kadar da fazla mı psikolojide?
Evet, evet.
Kesin mi yani bu?
Evet, yani şöyle ki, e, şöyle ki şimdi e, dört yıllık psikoloji bölümünden mezun olduktan e, sonra belirli bir uzmanlığınız sizin olmuyor.
Tabii kişiye de bağlı ama.
Bu sadece e, bu yüksek lisans süreci sadece klinik psikoloji için e, geçerli olan bir durum değil.
Değil. Değil.
Hayır.
Evet, doğru.
Yani sizin e, ister sosyal psikolog olun, ister endüstriyel psikolog olun, sizin mutlaka iki yıllık bir yüksek lisans programını bitirmiş olmanız gerekiyor.
Şimdi e, uzmanlık alanları çok geniş.
Nelerdir? Evet, neler?
E, sosyal psikoloji var, daha çok kitle psikolojisiyle, yani daha makro seviyede psikolojiyle ilgilenen. Endüstriyel psikoloji var, e, iş yerinde insan davranışını mercek altına alan, işte verimlilik, motivasyon vesaire gibi süreçlere odaklanan.
Gelişim psikolojisi var.
Gelişim psikolojisi var kesinlikle. Ee, yani yurt dışına baktığımızda aslında e, spor psikolojisi ufak ufak başladı.
Gibi. Tabii ki evet.
Seçenekler çok daha geniş ama yavaş yavaş ülkemizde de bu seçenekler gittikçe artıyor. Hı hı. Farkındalık artıyor.
Peki insan kaynakları da hemen <laughs> araya sıkıştırırlar. Yani e, psikolojiyi bitirdikten sonra e, işletmede yüksek lisans yapıp her ikisinin hani kesişimi insan kaynakları uzmanı olarak bu da mümkün müdür?
Mümkün tabii. Ee, yani illa şey işletme değil ama e, insan kaynakları yönetimi, endüstriyel psikoloji, örgütsel davranış, yani seçenekler o kadar arttı ki aslında hani bu uzmanlık alanları da kendi içinde alt branşlara ayrılmaya başladı ama elbette mümkün, tabii ki mümkün.
Gibi, evet. Mesela bazı e, şeylerde, dallarda e, hani kafamızda canlandırırız. Sonra okumaya başladığımız zaman ya bu muymuş deriz.
Hı hı.
E, hayatta da bazen bununla karşılaşıyoruz. Hani hayallerimiz daha geniş oluyor ama gerçekte karşılaştığımızda çok örtüşmüyor.
Hı hı.
Mesela psikolojiyi e, tercih ederken sadece sesli düşünüyorum şu anda.
Tabii.
Ya ben böyle hayal etmiştim. Bak gene kitabi bilgiler öğretiliyor.
Hı hı.
Ya da tahmin ettiğim gibi dinamik değilmiş. Böyle bir tabloyla da karşılaşılabilir mi? Yani daha teorik bir eğitim. Hani benim gençliğimin de verdiği bir takım heveslerle e, hayallerimdekiyle örtüşmeyen bir tablo çıkıyor mu ortaya? Var mı öyle bir şey?
Ee, zaman zaman, zaman zaman o da şundan kaynaklanıyor olabilir. E, lisans programındaki e, eğitimi, programı tarif edecek olursam, evet, evet, bir işin araştırma ayağı var ki bu çok çok önemli.
Ya müfredatı şey yaparsak,
Ee, size bilimsel makale okur yazarlığını, e, bir bilimsel araştırma süreci kesinlikle başından sonuna kadar sürdürebilmek için gerekli olan bilgi ve becerileri e, vermeye çalışan bir ayağı var.
yöntemini
E, bu kısımda öğrenciler birazcık e, frustre <laughs> olabiliyorlar açıkçası.
biraz sıkılabilir.
Ancak bu e, sizin ileride iyi bir klinisyen olmanız için, gündemi takip edebilmeniz için, araştırmacı olmasanız bile hali hazırdaki araştırmaları okuyup yorumlayabilmek için e, kesinlikle şart.
Şart.
E, onun dışında <clears throat> işin teorik tarafı var. İşte birazcık daha psikolojiyle ilgili olan e, tarafı. İşte bu temel olarak işte psikolojinin e, alt alanları ile ilgili giriş niteliğinde dersler oluyor. Üçüncü ve dördüncü sınıfta artık tamamen öğrenci hangi alanda kendini uzmanlaştırmak istiyorsa yüzde seksen, yüzde doksan zaten seçmeli ders alıyor.
Peki şöyle e, kendi zamanımla bir kıyaslama yapacağım ama e, pek çok bölümde de bu değişmemiştir esasında. Ben felsefe mezunuyum ama e, Karl'a, e, Marx'a gelene kadar e, orada biter, orada kesilir. Auguste Comte'dan ötesi de yoktur. Hani çağdaş felsefe, e, güncel felsefe orada yoktur, biter. Hı hı. Psikolojide de hani çağdaş psikoloji, ne bileyim zamanımızın psikolojisi, zamanımızın ihtiyaçları, yoksa şak diye bir yerde e, kesiliyor mu, hani güncelleniyor mu?
Kesinlikle güncelleniyor. Zaten e, işin araştırma kısmını da bizim bu kadar e, önem vermemizin sebebi de güncel, yani güncel yayınları, literatürü takip etmeniz şart. Çünkü e, klinik psikolog olduğum için hani klinik taraftan söyleyecek olursam bu e, psikiyatri nozolojisi, yani hastalıkların tanımı, yapılan araştırmalar, güncel araştırmalar sonucunda tanı kriterleri değişiyor, e, müdahale teknikleri geliştiriliyor. Yani bunları mutlaka...
Sorunlar değişiyor, öyle değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Kesin. Peki üniversiteler arasında e, fark nasıl ortaya çıkıyor? Ben bu farkı nasıl sorgulamalıyım? Şimdi herkes hani iyiyim diyecek. E, ama o iyinin kriteri ne?
Hı hı. Tabii.
Işık Üniversitesi Psikoloji Bölümünün farklılığını, illa da hocam farklılık aramayın, herkes işini iyi yapıyor, biz de iyi yapıyoruz bu tanım.
Ee, ben ikinci dediğinize katılıyorum. Bir takım objektif kriterler vardır. Bir üniversite genel geçerdir.
Bu genel geçerdir.
Kesinlikle. Sizler bu objektif kriterleri yerine getiriyorsanız bir üniversite olarak, bir bölüm olarak kesinlikle bu e, öğrencilerin tercihine açık bir üniversite haline gelir.
Sorumluluk olarak.
Hani nedir bu objektif kriterler? Öğrencilere ne öneririm, nelere dikkat etsinler hani diye sorarsanız eğer, e, birincisi mutlaka ve mutlaka akademik kadroya baksın, hem nicelik hem nitelik olarak. E, nitelik olarak sadece e, özgeçmişlerinde yer alan e, eğitim değil, güncel yayınları var mı? <clears throat> Hali hazırda sürdürdükleri araştırmalar var mı? Çünkü hocaların hali hazırda sürdürdükleri araştırmalara öğrenciler de müdahil olabiliyorlar.
Güzel.
Aktif olarak araştırmalarda yer aldıkları zaman işin bu araştırma ayağındaki teori biraz daha az sıkıcı hale geliyor. Ee, daha o araştırmanın tadını alıyorlar vesaire. Onun dışında şey çok önemli elbette ki akademisyen başına düşen öğrenci sayısı. Işık Üniversitesi bu anlamda ilk on sırada, ilk on yer alıyor.
Yabancı dil tabii ki önemli değil mi? Yani takip edebilmek açısından.
Yabancı değil, kesinlikle, kesinlikle. Kesinlikle, çünkü şu an e, psikolojide gerçekleşen yayınların yüzde doksanından fazlası İngilizce.
Evet, doğru.
Yani
Peki son olarak şunu da sorayım. Hani bazı dallar bazı dallarla kıyaslan, Kıyaslanıyor demeyeyim de e, hemen alternatifi gibi algılanıyor. Mesela tıbba giremeyen diş hekimliğini düşünüyor. Yahut da inşaat mühendisi mi, mimarlık mı? Yahut da mimarlık mı, iç mimarlık mı? Şimdi psikoloji mi, rehberlik ve danışmanlık mı? Hı hı. Yahut da ne kadar bunlar hani ortak, nerelere ayrılıyor? Hı hı. İkisi de hani e, gençlerle uğraşmak istiyorsam, işte ne bileyim çocuklara e, yol göstermek istiyorsam hani danışmanlık bazında psikoloji mi, rehberlik, e, psikolojik danışmanlık mı?
Hı hı.
Ne dersiniz?
Ee, bu aslında tamamen öğrencilerin ilgi alanları ile ilgili bir şey. Yani kim, kimlerle çalışmak istiyorsunuz ileride?
Evet.
Ee, öğrencilerle mi çalışmak istiyorsunuz veyahut da e, bazen insanlar şunu da tercih edebiliyor. Yok ben hani psikolojik rahatsızlıklardan muzdarip bireylerle çalışmayı tercih etmiyorum diyebiliyor. Fazla gelebiliyor. Ee, o zaman P D R'yi seçebilirler pekala. Orada e, pedagojik formasyon da alıyorlar. Daha eğitim fakültesi adı altında yer alıyor zaten. Dilerlerse öğretmenlik yapabiliyor. Yani iş alanları birbirinden aslında farklılık gösteriyor ama elbette ortak e, noktaları da var. Psikolojik danışmanlık sürecini her iki meslekte sürdürüyor. Bir tanesi hastalarla, diğeri gündelik streslerle daha çok hani başa çıkmakta zorlanan, e, başa çıkma stratejilerini birazcık daha geliştirmek isteyen bireylerle.
Evet. Peki hani insanları cezbeden bazı değişimler vardır. Bunlar da hızlıdır. Mesela baktığımızda dijital alanda müthiş bir ivme var.
Evet.
Ee, bakıyorsunuz haberleşmede, elektronikte, iletişimde almış başını gidiyor, takip etmek zorlaşıyor.
Hı hı.
Bu dinamizm bir yandan yoruyor, bir yandan da cazip hale geliyor.
Hı hı.
E, haddimi aşmayayım, e, subjektif bir değerlendirme ama kısmen objektif de olabilir.
Estağfurullah.
Mesela dermatolojide gelişmeler adım adım ilerliyor, zor. E, psikiyatride gelişmeler, ilaçlar, tedavi yöntemleri e, zor ilerliyor. Çünkü e, çok şey gerekiyor. Psikolojide de öyle mi? Yoksa hocam çok dinamik ilerliyoruz, hani sorunlara çok çabuk adapte olabiliyoruz. Yoksa klasik yöntemler hala devam ediyor. Ne dersiniz?
Klasik yöntemler kesinlikle baz oluşturuyor. Yani şimdi baktığınızda e, iki yüzden fazla psikoterapi ekolü hani saysam sayılır. Fakat baktığınızda bu psikoterapi ekolleri belli başlı dört beş tane temel, aynen öyle kesinlikle.
Onun üstünde dönüyor.
E, sadece yeni güncel müdahale teknikleriyle belki birazcık daha e, revize ediliyor, güncelleniyor. E, ancak yok yani biz daha hala e, Freud'dan kalan, e, miras kalan, kesinlikle e, Aaron Beck'ten evet miras kalan e, teoriler üzerine inşa ediyoruz bütün bu güncellikleri.
Yankta kalan. <laughs> Böyle de olmalı, evet. Ne güzel oldu ama hiç e, şöyleyiz böyleyiz demediniz, somut bilgi verdiniz. O da çok iyi oldu esasında. Sağ olun, ayaklarınıza sağlık. Evet, e, şimdilik Doğru Tercih bitti.
Teşekkür ederim.
Saat on altı otuzda e, tekrar birlikte olacağız. Haberiniz olsun efendim.